Baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi öğretmenler yeni nesli, Cumhuriyet'in fedakar öğretmen ve eğitimcilerini sizler yetiştireceksiniz. Ve yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Bu sebeple kendi ellerimizle kendi geleceğimizi inşa ettiğimizi hiçbir zaman unutmayalım. Geleceği huzurlu, güvenli bir Türkiye yüzyılında dünyaya merhamet aşılayan, ülkesi ve milletini çok seven, kendine hedef koyabilen, ilimin ve bilimin ışığında yaptığı işe değer katan, milli ve manevi değerleri güçlü, değişimi ve gelişimi yakalayabilecek, fikir ve değer üretebilen bir nesli yetiştirmek en büyük hedefimizdir. Bu duygu ve düşüncelerle, bu onurlu mesleğin bir üyesi olmanın verdiği gururla, öğretmenlik mesleğine yeni başlayan öğretmen arkadaşlarıma başarılı ve huzurlu, huzurlu yıllar diler. Meslekten emekli olmuş meslektaşlarımıza yapmış oldukları hizmetler dolayısıyla minnet ve şükranlarımı sunar. Başta baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete irtihal eden öğretmenlerimizi rahmet ve saygıyla anarken tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Saygılarımla.
Milletin hizmetinde olarak
Milletin hizmetinde olarak
tarafsız ve eşitlik ilkelerine
tarafsız ve eşitlik ilkelerine
bağlı kalarak uygulayacağıma.
bağlı kalarak uygulayacağıma.
Ben bir öğretmenim. Akşamları dolar, sabahları bulut olurum. Yaprakları solmuş, suya hasret kalmış, yağdırılacak çiçekleri arar bulurum.
Bizler Türk milleti ilim medeniyetinin çocuklarıyız. Bizim medeniyetimiz şöyle başlar. Oku, yaratan Rabbinin adı ile oku. O Rabbin seni bir kan pıhtısından yarattı. Ve o medeniyetin peygamberi bize der ki, ilim Müslümanın yitik malıdır. Onu nerede bulursa alır. İşte biz Türk milleti olarak bu şiarı kendimize prensip edindik.
Gidiyormuş. Emeklilik gerçekten geliyormuş.
Hadi artık üzülme. Hem senin yerine göreve başlayacak nice genç öğretmenler var. Senin bıraktığın yerden onlar devam edecek. Onları düşün.
Haklısın hanım. Ama kolay değil. İnsana hengamenin içindeyken emeklilik hemen gelsin istiyormuş. Ama iş ciddiye binince zormuş.
Yahu nesi zor bunun? Farz et ki uzun bir yaz tatiline çıkıyorsun.
Öyle tabii.
Arkadaşlardan, okul ortamından, hele ki öğrencilerimden ayrılmak çok zor geliyor. Öğretmenler odasındaki sohbetlere katılamayacağım artık.
Kaya diplerinde açmış çiğdemlere benzer. Bütün köy çocuklarını getirin buraya. Son bir ders vereceğim onlara. Son şarkımı söyleyeceğim. Getirin, getirin ve sonra öleceğim.
Mağusa limanı limandır liman, aman aman. İskeleden çıktım, yan basa basa bana. İskeleden çıktım, yan basa basa bana. Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa.